O halde bu acı ve sıkıntılar olmasa, bu idrak olmasa, bu iman olmasa insanlar nasıl anlayacaklar? Ay oram acımasın, ay buram sıkıntı çekmeyeyim, ben hep cennette olayım. Allah ne diyor Tur-u Sina'da Hazreti Musa'ya? İki ayakkabını at da gel diyor. Nedir iki ayakkabım? Beni başka türlü göremezsin. Nedir iki ayakkabım deyince bir tanesi dünyada hep rahat etmek isteyin. Bir de öbür dünyada hep rahat, cennette olmak isteyin. Bu rahatı terk etmeden sen benim huzuruma giremezsin diyor Allah Azze ve Celle. Çok güzel bir yönden aldın, teşekkür ediyorum. İki yön de çok güzel. Birincisi şeriatın sıkıntılarına katlanacağız ki bize yol açılsın. İkincisi açılan yolda acı ve sıkıntılara katlanacağız ki ilerleyelim. Doğum sancısı için annenin korkunç bir sancı çekmesi lazım. Hep anne olanlar bilirler. Sancımı arttır diye yalvarır doktora. Bir an önce çocuğunu eline almak için. Öyle değil mi efendim? Allah ne yapıyor? Aynı şeyi yapıyor. Veledi kalp doğurtuyor. Olmayan varlığımızdan hakikat meyveleri doğuyor. Bu bakımdan bu sıkıntı ve belalar bize lütuftur. Kur'an-ı Kerim'de, çok konuştum, özür diliyorum. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinde Hazreti Allah emir verir. Meryem ağrı içindedir. Hazreti İsa'yı doğurmak üzere ölü hurma ağacına dayanır. Ölü hurma ağacına. Ve çektiği doğum sancısı yüzünden ölü hurma ağacı dirilir ve diri hurma haline geçer. Hurma sabır demektir. Allah sabrı nasıl veriyor? Acıya katlanmaya hazır olursak veriyor. Böyle düşünmek.